Rüyada Leyl sûresini okumak. Bir kimsenin rüyada Leyl suresini veya ondan bir ayeti okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmesi veya bir başkasından işitmesi, geceleri ibadetle geçirmeye ve Rabbi Kerim'ine çok ibadette bulunmakla şereflenmeye, insanlara iyilik etmeye delalet eder. İbn Kesir demiştir ki, rüya sahibinin rızkı az olur, gece gündüz ibadetle şereflenir ve şehit olarak vefat eder. Yine bu sureyi rüyada okuduğunu görmek, afat ve beladan emin olmaya işarettir. Rüyada Duhâ sûresini okumak. Rüyada bu mübarek sureyi okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmek, hayır ve hasenata nailiyete, zayıf ve yoksullara iyilik etmeye, merhamet sahibi bulunmaya, korku ve şiddetten halas olmaya ve emniyete delalet eder. İbn Sirin radıyallahu anh demiştir ki, bu sure-i şerifeyi rüyada okuyan veya okunduğunu gören yetime acır, dilenciyi reddetmez, kendisinden isteneni verir, fakir fukaraya iyilik ve ihsanda bulunur. Rüyada İnşirah Sûresini okumak. Bir kimsenin rüyada bu mübarek sureyi okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmesi, dert ve hastalıklardan emin olmaya, kalbinin İslam ve hidayet nuru ile parıldamasına, işlerinin kolaylaşmasına, üzüntü ve kederden kurtulmaya delalet eder. Cafer-i Sadık Hazretlerinden o dedi ki, bu sure-i celileyi rüyada okumak şunlara delalet eder. Zahmetten sonra rahata, hastalıktan şifaya, üzüntü ve kederden beri olmaya, kalp safasına, ferah ve surura. Rüyada Tîn sûresini okumak. Rüyada bu mübarek sureyi veya ondan bir ayeti okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evliyanın ve salihlerin yolunda gitmeye ve güzel ameller işlemeye delalet eder. İbn Sirin demiştir ki, bu sureyi rüyada okuyan kişinin rızkı bol, sireti güzel, işleri kolay, duası makbul olur. Bazı kere de bu rüya sıhhat ve afiyete, dünya ve ahiret saadetine delalet eder. Rüyada Alak sûresini okumak. Rüyada Alak suresinin tamamını veya ondan bir ayeti okuduğunu yahut kendi üzerine okunduğunu görmek, Kur'an-ı Kerim öğrenmeye ve tefsir ilmine, yazı yazmaya ve mütevazi olmaya delalet eder. İbn Sirin, o kimse ilim ve Kur'an ile rızıklanır demiştir. Nablusi de demiştir ki, bu sure-i şerifeyi okuyan kişi bir erkek evlada nail ve ümmetin salihlerinden olur.
Rüyada Kadir Sûresini okumak. İbn Sirin Hazretleri buyururlar ki, Kadir Sûresini tamamen veya kısmen okuduğunu veya okunduğunu gören, derece ve makamı görmedikçe dünyadan ayrılmaz. Allahu Teala ona sayısız sevaplar ihsan buyurur. Yine bu sureyi rüyada görmek, hayırlı işlere, gidişatın güzelliğine, çok sevaba, uzun ömre, doğru söze ve şanın yüceliğine delalet eder. Rüyada Zilzal Sûresini okumak. Rüyada Zilzal Sûresini veya ondan bir ayeti okuduğunu yahut kendi üzerine okunduğunu görmek, rızka ve hazineye nailiyete işarettir. Cafer-i Sadık Hazretleri buyuruyorlar ki, onun eliyle ve vasıtasıyla kafirlerden bir kavim helak olur. Rüyada Âdiyât Sûresini okumak. Bir kimsenin rüyada Âdiyât Sûresini veya ondan bir ayeti okuduğunu veya üzerine okunduğunu görmesi, Allahu Teala'yı çok zikretmeye, uzun ve bereketli ömre, hayır ve iyilik yapmaya, sahabileri ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmeye ve onlara karşı muhabbete delalet eder.